Ecrin, anneciğim sen şimdi bana hep yardım ediyorsun ya bebeğim, mutfakta yemekler yapabiliyorsun, çorba yapıyorsun, salata yapıyorsun, sofrayı kurup kaldırıyorsun, kahvaltı hazırlıyorsun babanla.
Hı hı.
Ve bir hamaratsın yani, anana benziyor hamaratlı. Neyse arada kendimi de övmesem olmaz. <laughs>
Babama benziyor demek istedim galiba.
Niye güldün aşkım? Allah Allah.
Hamaratlığım babama benziyor dedim sana.
Neyse böyle yapıyorsun. Şimdi bir tane video paylaştım. Sen böyle yardım ediyorsun. Misafirimiz gelirken hazırlık yapmıştık. O videoyu paylaştım. Yazmışlar bir maşallahınızı alırım dedim böyle. Ondan sonra her eve Ecrin gibi bir kız şey lazım diyorlar yani. Bak gıpta ediyorlar, gurur diyorlar, maşallah diyorlar.
Doğru diyorlar.
Şimdi gençlere buradan ne demek istersin?
Ne demek isterim? Annelerine yardım etsinler. Yapsınlar yani öğrensinler. Yapa yapa öğreniyorsunuz zaten. Hani yani yemek yapmayı da geçtim. Bazı kişiler hiçbir şeyini sürmüyor. Bence yardım edilmeli. Her işin ucundan tutulmalı.
Yani çalışsa da anneniz çalışmasa da ki ben çalışıyorum diye yardım ediyor.
Evet.
Çalışmayanlara da çalışanlara da
E çalışma olsa bu kadar yapar mıyım? Yapmam ama yine de bir şeylerin ucundan tutulmalı yani. Bence.
yardım edilmeli değil mi? Herkes bir şey yapmalı. Şimdi bugün her şeyi çok güzel servis ediyor. Bir görseniz kahve hazırlar dört dörtlük böyle hizmete koyması, bardakları, fincanları, her şeyle yani. İnanılmaz böyle bir yetişkin kadın servis ediyormuş gibi eder Ecrin mesela. Hepsini ben öğrettim. Sonuçta onları ben yapıyorum, benden gördü. Ondan sonra yani çocuklarınıza sorumluluk verin, e, özendirin yani böyle. Ama severek yapsın. Zorla da olmaz. Biraz içinden de gelmesi lazım. Ecrin'in içinden de geliyor. Mesela Ece'nin de içinden geliyor mu acaba? Ece senin de içinden gelir mi? Yapar mısın sen de ablan gibi?
Şu an içimden hep geliyor, bulaşık yıkamak istiyorum.
O da köpük var diye.
Ha, <laughs> Yok kız başka şeyler de yapıyor. Başka ne yapmak istersin mesela?
Ee, sofrayı kurmak istiyorum. Yemek yapmayı öğrenmek istiyorum artık.
Evet ama çok çok küçüksün.
Öğretin.
Benim kızlarım hamarat.
Evet babamız gibi.
Mesela bana çorbadan başlayın. Çorbadan ben yapmaya başlayayım artık.
Şu anda senin o sıcakla, ateşle oynayacak yaşta daha değilsin.
Çok küçüksün anneciğim, ablam.
on yaşında.
O zaman da küçüksün.
on bir yaşında.
Yani şöyle söyleyeyim, bir ortaokula gidersin, ortaokul bittikten sonra.
Anne olmaz ya.
Hatta ortaokul, ortaokul sonlarda falan yani.
Sen o zaman aç kalırsın anne, aç kal.
Ben niye aç kalıyorum kızım? Babam var ya.
Aç kal. Babam belki erken
Ablam var ya.
Ben niye aç kalıyorum?
uyanmayacak.
Baban var ya diyor.
Aç kal o zaman anne.
Ben mi aç bırakıyorum seni?
on yaşımda ben artık bir yemek yapmayı öğreneyim.
Yapabilir misin?
Evet, yaparım.
Ne yapmak istersin? İlk yapmak istediğin yemek ne?
Çorba.
Başka? Yemek diyorum, çorba.
Mantı.
Mantı. Kendin mi açacaksın mantıyı?
Mant.
Yoksa hazır mantıyı mı pişireceksin?
Hayır. Hazır mı?
Ha, yapar, ne var ki?
Onu yaparsın yani Ececiğim. Makarna da yaparsın.
Makarna mesela.
Suya koyuyorsun, pişiyor.
Ama sadece bir şeyler pişirmek değil ki yani, servis edersin gelen misafirine de.
E işte öyle de yapacağım.
Kahveler yaparsın, çay servisi yaparsın büyüdükçe. Ben sana nasıl tepsi taşıyacağını öğretirim, her şeyi öğretirim anneciğim.
Onları yaparım.
Yapmalı çocuk, kızlar yapmalı, erkekler bile yapmalı. Kız erkek diye ayrım yok yani.
Bence de kız erkeği yok bu işin.
Nasıl şu anda kadınlar da çalışıyorsa, kızlar da çalışıyorsa, emek veriyorsa, emekçi olarak çalış, ah yavaş yavaş çalışıyorsa erkeklerin de yapması lazım yani. Hayat
Katılıyorum.
Ya bir kız gibi mesela servis etmez belki insan içinde.
Ama yardım eder.
Ama mesela misafir gelmeden önce genelde bir hazırlık yaparsın ya. Onda yardım edebilir annesine. Ha, misafirin içinde belki bir çay getirmez belki. Servis yapmaz bir kız gibi ama daha öncesinde yardım etmeli. Mesela temizliğe yardım etmeli. Erkeğin gücü var süpürmeye bence.
Belki ben on yaşında ablam olmayacak.
Ablan okuyor olursa sen yaparsın.
Evet.
Mesela arkadaşlar ben Ecrin'e hiç kahve yap, çay getir, işte ne bileyim meşrubat getir.
Ben çünkü onlar bizim alışkanlığımız ve alıştığımız.
Yani hiç ben otururken misafirlerle gelir kahveleri sorar nasıl içersiniz der. Hemen yapar getirir servis yapar. Toplar çayları döker getirir. Yanında işte çerez, işte abur cubur ya da işte yapıldıysa bir şey getirir servisini yapar oturur. Yani her şeyi yapar. Toplar. Dün mesela benim kızım hiç bırakmadı mutfağı tertemiz yaptı. Ben yap demem yani içinde olması lazım. Ben bazen ofisteyken yemek pişiriyor. Geliyorum eve yemek yapmış. Ciddi ciddi pişiriyor yani. Ne?
Ben, ben mesela çok öyle yani şey diyemem. İşte çok yemek biliyorum ediyorum diyemem. Öğren- öğrenmek isterim mesela.
İşte bu yaz evde sizlerle kaldığım sürece öğretirim.
Baktığın zaman o kadar da yemek bilmiyorum.
Evet aslında çok bir şey bilmiyorum.
Standart belli başlı şeyleri yapıyorum.
İstersen öğretirim ben sana. Baban da bildiklerini öğretir. Ben de öğretirim.
Onun birkaçını bildikten sonra diğerleri de birbirine hepsini birbirine çok benziyor.
Tabii canım soğanı, yağını, salçasını, tuzunu.
Ya baklagillerin mantığının hepsi aynı. Soğan, zeytinyağı, kavur, su koy.
Mesela
Hep çoğunun mantığı aynı zaten ama.
Her yemeğin mantığı aynı.
mesela anne ıslak kek yapabilirim.
Ablan yapıyor ne güzel değil mi? Yapar mısın anneciğim?
Hı. Farklı bir tatlı yapacağım size.
Ha ne yapacaksın?
Ağlayan pasta.
Onu ben biliyorum. Nescafe'li yapıyorum hem de.
Ben de. Hayır, onu ben yapacağım.
Ne?
Ağlayan pasta yapıyorum Nescafe'li.
Öyle yapmayacağım ben. Aynı keki ıslak kek keki gibi. Üstüne krema. Yani krema değil de krem şantili bir şey yapıyorsun. Sonra üstüne full çikolata puding gibi.
Ama sen böyle üzerine döküyorsun, o kendi aşağı doğru böyle iniyor ve çok güzel bir görüntü oluyor.
Yap yeriz. Aferin kızlar anneye yardım edecek arkadaşlar.
Ben yapacağım onu. Onu ben yapacağım.
Yap, yapsınlar ama içinden de gelecek dediğim gibi benim biraz çocuklarım da içinden geliyor.
<clears throat> Onu ben yapacağım ablamdan önce.
İçinden gelmese yapmazsın ki için sen de yapmazsın yani şey değil. Hani ben istiyorum diye değil.
Zorla herkes bir şeyleri yapar ama bu sefer evde huzursuzluk olur. İçinden gelmediği için bir yaparsın, iki yaparsın, of yapmayacağım, etmeyeceğim olur bu sefer.
Mutsuz.
Ama insan içinden gelince öyle diyaloğa girmiyorsun. Zaten kendin yapıyorsun.
Yok yok hiç, hiç kendi kendine yapıyor hiç yani bir şey demiyorum ben çocuklarıma yani maşallah.
Ya bir de ben mesela misafir çok sevdiğim için
Aynı ben ya bize bize
ya gelir gelmez kendim direkt hiç annem şunu yap bunu yap demiyor. Ben kendim sevdiğim için hemen servis ediyorum. Zaten kahve gelir gelmez kahvesi konulur. Çay yapılır sonra.
Aynen. Ben uykudan uyanıyorum mesela kahvaltı yapacaklar. Baba hazırlıyorlar. Babası bana hiç bırakmazlar. Ben toplarım. Hazırlama aşaması onlarda ise temizleme, toplama, yerleştirme, düzen bendedir yani. Kolay kolay içine vermem. Bulaşık e, sevmiyor için çok bulaşıkla haşır neşir olmuyor.
Yani benim biraz o takıntım var.
Onu da bana bırakır mesela. Onu da ben yaparım. Yani hepimiz ortak bir şey yaparız evde. Herkes yapmalı diye düşünüyorum. Bence. Yani benim fikrim.
Ama bana hiçbir şey yaptırmıyorlar.
Kızım sofra kuruyorsun ya. Götür.
Anne ben bulaşık yıkamak istiyorum.
Sen küçüksün küçük.
Küçüksün daha çok aşkım.
Küçük bulaşıkları yıkayayım o zaman.
Seni yerim. Bir seni yıkayalım. Bir seni. Ömrüm çok tatlısın çok.
Anne ben kendimi yıkarım. Ben büyüdüm.
<laughs> Yerim ben seni.